Mekke döneminde aziz Peygamberimiz Mekke ulularından birine İslam'ı tebliğ ederken ön safta yer alan bir müşrik. Onun imanı diğer insanların imanına sebep olabileceği için aziz Peygamberimiz ona itina ile İslam'ı anlatırken ama Abdullah İbni Ümmü Mektum gelir, doğrudan sorularıyla tebliği böler. Ve Peygamberimiz bu tavra suretini asar. Abese suresinde abese ve tevella ifadeleriyle verilen, açıklanan olaydır bu. Kendisine gelen amaya karşı yüzünü astı. Peygamberimiz daha sonra Abdullah İbni Ümmü Mektum'a rastladığı zaman ey Rabbimin beni kendisiyle azarladığı kişi merhaba derler, selam verirlerdi. Evet, ama ana karakter tebessümdür. İradeli tebessümdür.